Selamlar dostlar, ben Ufuk Özdemir. Bugün sizlerle Uncharted oynuyoruz. Uncharted 4'teyiz. A Thief's End, yani bir hırsızın sonu. Gördüğünüz üzere ekranda herhalde bu bir hırsızın sonu. Evet, yeni sayılabilecek bir oyuna karşınızdayım. Genelde eskiciyimdir biliyorsunuz. Bugün biraz yeniye geçelim dedik. Ve işin ilginç tarafı genelde bunu yapmam. İlk defa oynuyorum. Evet, yani hiçbir fikrim yok oyuna dair. Ortalama diyelim ya, o kadar da ezik değilse kilitlenmesi gerek yok, bilgisayardayız. Gerekirse açarız. Seriye dair hiçbir şey bilmiyorum. Sony'nin oyunu, PlayStation bilgisayarı çıkarmaya başladı oyunlar. Ben de bilgisayarımla beraber bedava gelmişti bana bu oyun çok şükür. Yoksa para verip alacağımı düşünmüyorum yani, ama çok iyi yorumlar aldım. Oynayan arkadaşlarımdan güzel şeyler duydum. Çok övdüler. Uncharted'la karşınızdayım. Başlayalım. Uğur'un erkeğiyim. Yani Fortune Uğur işte, şanslı bir erkeğim. Man of Fortune. Devamını okuyamadım. Bakalım. Nathan Drake abimiz olsa gerek.
Tutun!
Aa, Türkçe dublaj.
Nathan! Yetişiyorlar! Gidiyorum!
Başım ağrıdı. Evet, benim sesle problemim var ya. Sinematiği de 12 yapalım.
Gidiyorum! Fazla o zaman! Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum!
Hızlan.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Kamera konumunu sıfırla. Ha.
Botları daha küçük. Çarp şunlara. Aldım.
Ada şurası herhalde.
Adamıza söyleyin kendi hazinesini bulsun.
Aynen. Şu an GTA Vice City'deki görevlerden birinde gibiyiz. Oo.
Hasar veremiyorum. Yaklaştırma yeter.
Abi dalgalara bak, çok iyi. Şu an burada olmak isterdim. Tabii mermiler olmayacak. Deniz çok severim ben. Wow. <laughs> Ufacık çarptık patladı. Yani gerekli mi böyle bir zayıflık mantık hatası? Wow.
Lanet olsun.
Titanic.
Bırakıyorlar. Adaya doğru devam et.
Damage yedik galiba.
Çok göz alıyor ya. Bizim eleman düştü sandım, ben düşmüşüm. Bu bizimki lan. Oğlum az kalıp geberiyorduk ha. Tamam ben nereye gidiyorum? Boğulacağım lan. Çık karaya çık. Tamam. Tamam.
Lan motor gitmiş. Ben tamir ederim.
Lan motor mu gitmiş? Ne? Siper al. Silahın var mı? Abi şu anlık daha çok erken biliyorum bunu söylemek için ama çok hoşuma gitti. Biraz nişan yeteneğim kötü. Oto nişanı açabilirim ama wow. Bence de. Aa, silah var. Şu anlık çok hoşuma gitti oyun.
Gelen var.
Gelen mi var? Haberin yok, ölüyorum. Çok kötüyüm. Biraz auto aim yapıyor çünkü yani kısmen. Tamamen özgür değilim.
Önümü zor görüyorum.
Ağlama lan.
Kurtul şunlardan.
Ay küfür ağzına yuva yapmış. Biraz saygılı ol. Adayı da göremiyorum herhalde ama bu yolun sonu. Ah geldik. Wow. Güzel bir açılış.
Nathan.
Öncesini bilsek daha iyi olurdu ama. Yani ilk oyunlarda oynamak gerekir de çıkarmadılar bilgisayarı.
Nathan.
PlayStation'da da var ama oradan yayın yapmayı pek tercih etmiyorum.
Seninle ne yapacağız biz?
Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım.
Biz
Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
esirgeme kurumunda mıyız?
Çok da umurumda.
Ailemiz mi? Evet. Kilise.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Ailesiziz belli ki.
Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum?
Tamam, aksiyon sinematiği bitmiş. O yüzden sinematiğin sesini bir tık açayım. Kendi sesimle bozmayayım.
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama, değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Verir. Verir.
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Annesine bir şey demiş.
Hiçbir şey. Ben çıkartırken anlatırım.
Kesin annesine bir şey demiş. Hemen yargıla çocuğu.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Ya seni ben küçük çocuğu yargılıyorsun. Ettiğin laflara bak ya. Boş ver Nathan. Başarılı bir hırsız olacaksın sen. Başarılı bir hırsız. Vatan millet hayırlı.
Sam!
Sen abisi mi? Galiba abisi. Ay yapma. Çocuk kontrol edeceğiz ya. Oyunlardaki en sevmediğim şey. Resident Evil'larda da sevmiyordum.
Gördüm seni.
Spider-Man'de de sevmiyorum. Sevmiyorum baba. Hiçbir türlü sevmiyorum.
Çevresinden yukarıya. Aa!
Mal.
Ah, çok kaygan.
Of. Bu oyun tırmanmalı mı? Assassin's Creed'gillerden. İşte sevmem bu tarz tırmanmalı oyunları.
Bu taraftan gidemem.
Yani nasıl sevmem? Zamanında hep God of War oynadım. Eski God of War da hep böyle tırmanmalıydı. Bizim eleman nerede kaldı? Ne tarafta? Dur şuradan girelim.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Sessizce ve çaktırmadan.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
Bir şeye bakmam lazım. Nasıl hareket ediyorum ya? Zoom istiyorum. Ya zoom yap, zoom. Hı. Neyse ya, şu kadın ne kadar saçma bulunduğunu gösterecektim.
Ama ondan hala...
Duruşunu.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler Peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
Hayırlı geceler. Şerefsiz. La Cevdet. Kapıyı niye açık bırakırsın ki ya? Oradan mı gitmem lazım?
Hey, bu benim dosyam.
Aziz Francis Kütüphanesi. Edward'ın Nathan'ın kitaplarından birini elinde salladığını ve çocuğu kışkırttığını gördüm. Nathan o an Edward'ın üzerine atlayıp kendinden büyük olan çocuğu yere devirdi. Çocukları ayırmak için koşsam birbirlerini yumruklamaya başladılar. İmza Peder Ryan.
O pencereye ulaşmam gerek.
Ulaşırsın. Abla bir salsa.
Hadi ama. Git artık rahibe.
Git artık rahip. Hani git artık rahibe. Hani rahibe git artık. Ne yapıyorsun? Ona? Sigara. Vay şerefsiz. Ekran görüntüsü aldım. Admin'e atacağım.
Hehe. Oh, hala bende. Aşağı in. Sağ.
Aman tanrım, Nathan!
Niye düştüm? Neyi yanlış yaptık acaba?
Çok az kaldı.
Ses yapma. Tamam. Çok güzel.
Sam?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne?
Abimiz.
Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Al işte anne.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı?
Abi ve baba.
Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap.
Ah şu zorbalar.
Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var?
Ya işte ya. Abi.
Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Hediye almış. Bu üzerindeki tişört bu arada Nathan'ın tişörtü galiba.
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
Ne var canım?
Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi bana... Tanrım çok hafifsin.
Çok içimi ısıttı bu sahne.
Rahibeler seni beslemiyor.
Ah.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Oo. <laughs>
Hayır!
Abi koşma tuşu ne bu arada?
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan.
Koşma yok mu ya?
Gelip bir merhaba de.
Ha, CTRL.
Suçluluk hissetmek istemiyorum.
<laughs> Ölmedik bu sefer. Aslanım benim be. Ne atladı be.
Bu tarafa. Kolay oldu.
Hadi ya, çok yavaşsın.
Hadi.
Fark attım. GGEZ.
Kahretsin.
Easy peasy.
Açık bırakmamışsın.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Sanmayla olmuyor bu işler abisi.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel.
Wow.
Şimdi seyret.
Aa.
Ada Wong. Resident Evil'daki.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Piu.
Bunu daha önce yaptın mı?
Bir iki defa.
Oh. Tam ekran görüntüsü almalık.
İşte hadi. Sıra sende.
İnşallah girmemiştir şu. <laughs> Sanki düz yolda yürür gibi rahatça çıkıyor ya. Tamam.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Sen abiliğine tüküreyim ya.
İşte. Abartmaya gerek yokmuş.
Ölüyorduk lan.
Yanımdan uzaklaşma.
Wow.
Havada ama ha?
Evet, değmez.
Mirror's Edge Dying Light'ın
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
karışımının zombilerden ve gelecekten ayrıştırılmış hali
Hey, bir atlayış geliyor.
gibi çok uzun bir yorum yapsam.
Tamam.
Tamam. Tam ortasından.
Hadi abisi. Tam ortasındayım yolun.
Yavaş ve dikkatli.
Aman be.
Wow.
Bu günah mıydı? Bence günahtı.
<laughs> Evet günah.
Hazır mısın Tarzan?
Evet.
Buyur öyleyse.
Arriba. Wow. Hadi abim. Mal. Ne oldu, çıkamadım mı ezik? Aa, bu çok kötü ya. Bu çok zayıf. Ben ilk defa oynamama rağmen fenayım.
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeye dön. Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim.
Wow. Manzaraya gel.
Burada bekle ve beni izle. Sıra sende.
Lanet olsun!
Tuttum. Hadi. Hadi.
Wow.
Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Abim benim be.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım.
Oha. Az kalsın düşüyordum ve düştüm.
Olamaz Nathan.
Lan tam Spider-Man oldum diyordum.
Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım.
Spider-Man, Spider-Man.
Tamamdır.
Hayır hayır hayır.
Şimdi de aşağı.
Ha. Oğlum fenayım lan. Ha şöyle. Aa kaçtık lan.
Kaçtık.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Oo.
Vay, 250 cc'lik mi aldın?
<laughs> 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım.
Nereden çaldın?
Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
İkisi de haklı.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Ya bir sus be çocuk ya. Git al.
Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Hapse girdik galiba.
Acabemos con esto.
Kapışacağız mı?
Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
A ver cómo te sales de esta. ¡Elimínalo! ¿Qué tal esto? ¡Gánenmelo!
Burası ama.
¡Lucha como un hombre!
Pekala.
<laughs>
Bunu sen istedin.
Finish'im. Finish'im yap. Finish'im. At aşağı. Finish'im.
Esto es por meterte con nosotros.
Ha, kırdık burnunu.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
Burnu kırılınca bütün dengesi şaştı.
¡Te voy a matar, come mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo!
Çekilsene be!
¡Ya basta!
Gitsene be. Vur.
Ne, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Prison Break'in 3. sezonu gibi şu an bu.
Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a estar por el culo.
Solitaria! Calayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Esas be.
Abre.
Aa, tekli hücreye gidiyoruz. Klasik.
Burada ne kadar kalmam gerekecek?
Bakalım.
Ha?
Ne kadar?
Tuvalet nerede?
İçindesin zaten.
Nereye sıçacaklar?
Çıkarırım.
Of, çok ağır laf soktu ha.
Gracias.
Nereye sıçacaklar? Ben olsam şu aşağıdan işerdim var ya, uğraşsınlar. Çıkma zamanı geldi galiba.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyorum. Hey hey. Tamam, sakin ol.
Evet, tam Prison Break 3. sezondaki hapishane. Çok rezil bir yer.
Tamam, sakin ol.
2 cehennem. Evet arkadaşlar, cehenneme gelmişken bence burada duralım. Manuel kayıt üstüne kaydedelim. Aynen kaydolmuş. Kayıt sistemi nasıl bilmiyorum. Oto kayıt yok galiba. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda yine görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim. Bay bay.